Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Uzun bir aradan sonra yeniden birlikteyiz. Çok fazla özlediğim video çekmeyi, sizlere yeni modeller göstermeyi çok özledim. Ama e, takip edenler bilir ki bu e, el bileklerimdeki rahatsızlıktan dolayı uzun bir süre bir şey çekemedim. Hatta bu çantanın da birleştirmesini ve ağız kısmını e, şimdi gösteriyorum. Çok fazla soru geliyordu bununla ilgili. Bu iyileşme sürecim benim tahminimden daha uzun sürdü. Çünkü bu kolay geçen bir şey olmadığı için ve hala bu arada e, tam olarak iyileşmiş değilim. E, ama e, böyle ufak ufak e, artık mesela bugün ağız kısmını gösteririm, birleşmeyi gösteririm. Yarın bir tık daha büyük model derken e, böyle alıştırmayı düşünüyorum kendimi. Bir de duruma bakarak, kontrol ederek ilerleyeceğim. Mesela fazla zorlarsa şu bilekliklerle bunları takarak belki e, örmeye devam edebilirim. O da zorlarsa yine ara verebilirim. Bilmiyorum, deneyerek bu şekilde gideceğim. Ee, İnşallah kısa bir sürede tamamen sağlığıma kavuşup sizlere yeni modeller, yeni çantalar yapmayı çok istiyorum. Ee, şimdi bu dört tane, dört motifli çantamızın bakın bir, iki, üç, dört. Dördünü böyle yan yana birleştirdim. Şu şekilde göstereceğim size birleştirmeyi. Bu kısım içte kalıyor, bu düz kısım. Şunu şöyle yapıp, yani ters olarak hem birleştirmeyi göstermiş olacağım burada nasıl birleştireceğimizi, hem de bunu ilk başta böyle tersten birleştirip daha sonra da alt kısmını yine tersten birleştirip daha sonra iç tarafını çevireceğiz. Bunu göstermiş olacağım. Şimdi ben etamin iğneme şöyle otuz santim uzunluğunda, ben ağzını hangi renkle yapacaksanız ağız kısmını onunla kes, yani o rengi kullanmanızı tercih ederim. Şimdi ben de siyahla yapacağım için şöyle otuz santim civarı bir siyah ip geçirdim. Şimdi bakın burada üç tane ikili trabzan burada, üç tane ikili trabzan burada. Aralarda bir zincir boşluğumuz vardı hatırlıyorsanız. Bu bir zincir boşluğun direkt ortasından değil de yukarı bakan kısmından şöyle şuradan yine karşı taraftaki şu arada bir zincirlik boşluğun şunun yine üst tarafından şöyle bir e, bağlayacağım. Bu bir sabitleme olacak. Buraya sabitleyeceğim ki e, şu ağız kısmını örerken orada bana boşluk oluşmasın. Önce şunu bir sabitleyeceğim. Şöyle bir bağlayayım. Aşırı sıkmıyorum ama yine de sıkıyorum. İkinci kere de bağladım. Tamam. Şu an boşluk kısmından bağlamış oldum.
Şimdi bakın bir, iki, üç. üç tane trabzanımız vardı. Bunların şu önde iki tane, hemen bir saniye şöyle göstereyim. Şuralar iki tane kanat, bir e, ön bir arka. Buraları bırakıyorum. Direkt bu e, ters taraftayız zaten. Şu arkada bakın. Şöyle küçük küçük. Ben bir önceki videomda da aslında ben motif videomun son kısmında da aynen böyle iğneyi elime alıp buraları gösterdim. Ama çok fazla soru geldi. Onun için e, şimdi ayrıntılı gösteriyorum. Bakın. Buralardan, yani şu öndeki iki kanadı bırakıyorum. Şimdi hemen ilkine şöyle daldım. Hı. Şimdi karşı tarafın bir, iki, üç. Hemen kısa tarafına, yani küçük olan çizgiye batıyorum. Ki bu şekilde önden ip gözükmüyor. Şimdi karşıya geçmiyorum. Yandan, bakın yandaki buradan hemen karşı tarafın kısa çizgisine geçiyorum. Ve yine yandan karşı tarafın kısa çizgisine geçiyorum. Evet, bu şekilde önden hangi renk kullanırsak kullanalım, e, ipimizin rengi gözükmeyecek. Şimdi siyah kısma geldim. Siyah kısımlar karşılıklı birbirine bakacağı için şöyle göz kararı olarak ben sizin yerinizde olsam hemen şöyle yapardım. bir, iki, üç. Hemen şuradan batıyorum. Şöyle ışığa doğru çevireyim. bir, iki, üç. Şu birleştirme yerleri olduğu için mesela nasıl anlatsam şu bir, şu iki, şurada bir birleştirme yeri olduğu için herhangi bir e, ipimiz gözükmeyecek gibi arkada ufak bir yere batabilirsiniz. Yani bunun illa tek bir yere batacağız diye bir kuralı yok. Önemli olan karşılıklı denk gelmesi renklerin. E, bir trabzana diğer trabzana karşılık gelmesi, bir de ipimizin önden gözükmemesi. Ben şu iki kanada batmıyorum. E, bazen şu hani renk geçişleri yapıyorduk ya motif yaparken. E, orada şuradaki kadar net, bakın şurada çizgiler net. O geçiş yerlerinde net olmuyor. Onun için müsait herhangi bir yere batabilirsiniz. Şimdi hemen yandaki siyaha geçtim. Karşıdaki siyaha geçtim. Ve hemen yandaki siyaha, bazen yanlışlıkla iki tane alıyorum. Ve karşıdaki siyaha geçtim. Bu şekilde. Şimdi açık rengime geçeceğim şimdi. Bakın açık renk hemen şuraya veya şuraya, mesela istediğiniz yere. Şura daha yakın geldi. Şuraya batacağım.
Evet, şimdi e, sonuna kadar geldim. Artık burada yine bir zincirlik boşluklara geldim. Direkt ortaya batmıyorum. Şu üst taraftaki kısma batıp yine karşıdaki bir zincirlik boşluk vardı. Onun hemen tepe noktasına batıyorum. Ve ipimi şöyle bir e, düğümlüyorum. E, diğer başlangıçta yaptığım gibi buraya sabitliyorum. Hem de şu ağız kısmını kapatmış oluyorum. Evet, şimdi ipimi gizliyorum ve keseceğim. Şimdi bakın ters tarafını çeviriyorum. Yani daha doğrusu düz tarafını çeviriyorum. Göstermek için geri çevireceğim. Evet. Şimdi burada zaten motifleri şöyle yarım bu tarafta, yarım bu tarafta, düz ortada olacak şekilde bu şekilde bir çanta yapacağız. Şimdi hemen tersini çevireyim. Birleştirme yapacağız burada. Şimdi ben e, yarısını sağda yarısını solda bıraktım. Şu çizgileri birbirine denk getirdim. Bakın şu çizgileri şu çizgilerle birbirine denk getirdim. Bunu da bununla birbirine denk getirdim. Bu şekilde buradan başlayarak şu uç kısımdan yine ben siyahla yapacağım. Şuraya kadar birleştireceğiz. Bu arada bu motif, motifi birleştirdikten sonra bir de ağız kısmında ördükten sonra son bir kez yine ütü tavsiye ediyorum ben kesinlikle. Çok şeyi değiştiriyor yani ütü. E, pamuklu iple çalışmak gibi değil bu kağıt ip. E, ütü mutlaka her aşamada gerekiyor diye düşünüyorum. Model ne olursa olsun. Bu sefer şöyle otuz değil, biraz uzatıyorum şöyle altmış santim civarında, ölçmedim ama bir ip kesiyorum.
Şöyle iğnemi takayım. Evet, fark etmez. Alt tarafını orada yapabilirsiniz, burada yapabilirsiniz. Ee, önemli olan burada şu karşılıklı birleştirme kısımlarının, renk kısımlarının denk gelmesi. Şimdi şu bir, iki, üç en baştaki ikili trabzanın yine e, şu, şu kısmından, yine şu kısmından arka taraftaki bir, iki, üç yine arka şu küçük e, kesik kısmından şöyle geçiriyorum ve şöyle bir önlem amaçlı burada bir tane düğüm atıyorum. Yani bir veya iki. Evet. Şimdi yanındakine geçiyorum. Bakın şurada bir şöyle bir kesik çizgimiz var. Şurada da var. Yani ben e, biraz önce yaptıklarımın yine aynısını yapıyorum. Birleştirirken hiçbir farkı yok. E, eğer ben burada da e, şu, şu kanatlardan geçseydim şuradan, e, bu kısım altta bile kalsa fark etmez. Yine dış tarafını düz tarafını çevirdiğimde o renk gözüküyor olacaktı e, ve kötü bir görüntü oluşturacaktı. Onun için yine bu kısımlardan yapmak daha sağlıklı oluyor. Bakın hep her zaman şu kısa yerlerden, şuralardan. Yani ben e, sık iğnemin o iki kanadını bırakıyorum her defasında. Bazen şuralardan geçmek zor oluyor. Hı. Tamam, bu şekilde. Yani hiçbir farkı yok. Biraz önce yaptığımın aynısı. Şimdi şeyi söyleyeceğim. Ben bunu şuraya kadar şöyle bakın şu çizgi bu çizgiye denk gelecek. Şimdi ben bunu hızlı bir şekilde buraya kadar öreyim. Şurayı da hemen bir göstereyim. Evet, şu çizgi yerine geldim. Burada da yine e, şu içte kalan, biz bunu buraya bir düğüm atmıştık. E, bu her motifin arasında olacak bir düğüm. Burada da olacak. Siz bunu hep yapacaksınız. O düğümün e, içe bakan kısmı, şu kısmı, yine buradaki düğümün de Veya herhangi bir e, ilmeğin içe bakan kısmı. Yani ben bunu çevirdiğimde dışta kalmayacak şekilde istediğiniz bir yere batabilirsiniz. E, yine burada açık renk kısmına geldim. Yine buralardan batarak sonuna kadar devam edeceğim. Ve daha sonra sonunda şurada yaptığım gibi artık ipimizi e, keselim. Düğüm atıp keselim. Daha sonra düz tarafını çevireceğiz. Evet, bakın düzünü çevirdim. Şu şekilde altını göstereyim. Böyle oldu. Mesela şu araya bakın. Ee, yine beyazla beyaz, siyahla siyah karşılıklı. Çünkü içten o kısımlarla birleştirmemizin avantajı. Şimdi evet, çok gelen sorulardan biri daha. Bu ağız kısmı tabii ki böyle olması normal. Buraların tabii ki böyle olması normal. Şimdi bakın ağız kısmını nasıl düzleyeceğiz. Şöyle elime ağız kısmını hangi renkle geçmek istiyorsam onu aldım. Şöyle şu kenardan, bu arada ben birazcık yavaş öreceğim çünkü asıl beni bu hareket e, bileklerimi e, daha fazla zorluyor. Tam örerken yapılan şu hareket yavaş yapmam gerekiyor. E, şimdi bakın şöyle şöyle yaptığımda şu kenardan bir, iki, üç hemen oradan şöyle batıyorum. Alıyorum ipimi. Şöyle küçüğü arkada şöyle bir emniyet amaçlı arkaya alıyorum ve bir tane e, zincir çekiyorum. Hı. Evet. Şimdi yine olduğu yere, yanına değil, olduğu yere batıp yine bir tane zincir çekiyorum. Şimdi artık burada şu birleşim yerine gidene kadar her boşluğa zincir çekeceğim. Daha doğrusu sık iğne yapacağım. Evet bakın şu üç tane rengin tepesindeki üç tane sık iğnemi tamamladım. Köşelerde bıraktığımız şu bir zincirlik boşluk vardı ya motif yaparken. Şimdi geliyorum. Orayı da es geçmiyorum çünkü ağız kısmı gerilmesin diye. Geliyorum hemen oraya da bir tane sık iğne yapıyorum. Şimdi burayı buraya iyi bakalım. Şu orta birleştirme yeri var ya, zaten bizim sıkıntımız olan yer burası. Biz burayı çok muntazam dümdüz bir geçiş istiyoruz. Hemen ipimin üstüne bir tane e, tığımın üstüne ipi alıyorum. Şuradaki boşluğa, benim geçiş yaptığım boşluğa batıp sadece ikisini çıkartıyorum.
Ve tığımın üstünde ip iki tane. Tekrar üzerine alıyorum. Bu sefer yandaki boşluğa geçiyorum. üç tane e, trabzanın üst, üst boşluklarına değil. Bir zincirlik boşluğa geçiyorum. Şu an dört tane var. iki tanesini çekiyorum. Şu an üç tane var ve üç tanesini kapatıyorum bakın. Ne yaptım ben burada? Bir tane yükseklik yapmış oldum. Yani gizli bir yükseklik yapmış oldum aslında. Şimdi hemen yandaki, pardon, şu bir, iki, üç tane trabzanın hemen başındaki şuna bir tane sık iğnemi yapıyorum. Ve yandakine geçip sık iğnemi yapmaya devam ediyorum. Şöyle bir gerdim. Şöyle bakın. Orada ben gizli bir yükseklik yapmış oldum. Hele ki e, ikinci sık iğne sırası geçtiğimde şuralarda da sık iğne olacağı için direkt eşitleniyor. Bu şekilde bunu e, her motif aralarında kullanabilirsiniz. Hatta şurada da gerekirse tekrar gösteririm. Şimdi şuraya kadar, şu boşluğa kadar motifimizi tamamen üstlerde bir tane sık iğne olacak şekilde örelim. Evet, e, motifimin sonuna geldim. Şu bir zincirlik boşluğa geldim. Ne yapıyordum? O bir zincirlik boşluğu da bu arada dolduruyorum. Bakın. Şimdi tığımın üstüne ipi alıyorum. Şu boşluk, boşluk zincir, yani şöyle söyleyeyim. İki motifin arasındaki birleştirme yerine batıyorum. İlk ikisini alıyorum sadece. Şu an tığımda iki tane ip var. Tekrar üzerine alıyorum. Bu sefer zincir boşluğuna batıp tekrar ilk ikisini alıyorum. Üç tane var. Üçünü birlikte kapatıyorum ve bir, iki, üç, üç tane trabzanımın hemen tepesindeki boşluktan batıp sık iğnelerle devam etmeye başlıyorum. Şöyle bir bakalım, gerdirelim. Bakın. Bunu dediğim gibi ikinci sırayı da yaptığımızda daha güzel bir şekil alacak. Ben burada gördüğünüz gibi şurayı doldurdum. Bakın şunlar yüksek. Diğerlerine göre yüksek. Onun için de üst kısmı böyle yavaş yavaş eşitleyeceğim. Şuraya kadar, şu birleştirme yerine kadar bu şekilde yapıp gelelim. Birleştirme yerinden sonra zaten sadece sık iğne yapacağız. Evet, son e, sık iğnemi de yaptım. Şu ilk başta yaptığım sık iğnemin şöyle tepe boşluğuna geliyorum. Şöyle kaydırıyorum. Bir tane zincir çekiyorum ve yan boşluğa değil direkt dibine tekrar batıp Bu sefer hiçbir şey yapmıyorum değişik olarak. Sadece sık iğne yapıyorum arkadaşlar. Tüm boşluklara sık iğne yapıp yine buraya kadar gelip kapatacağım. Ee, belki duruma göre siz üçüncü sırayı geçebilirsiniz. Ee, ben de bir bakacağım. Belki üçü geçmeme gerek, yani üçüncü sırayı yapmama gerek var mı? Ben de şunu yaptıktan sonra karar vereceğim. Ee, diğer çantamda, çantamla aynısını mı yapayım yoksa değiştireyim mi onu düşüneceğim. Bunu ilk, bu ikinci yapışımdı. Bütün sıralara sık iğne örüp gelelim. Evet, <clears throat> üç sıra üç sıra ördüm. bir, iki, üç. Bu şekilde isteyenler bir sıra daha örebilir. Ee, şu şurayı da şöyle kestim. Ee, tahmin ettiğim gibi sonlara doğru birazcık e, zorlamaya başladı. Onun için ben de e, atel taktım. Şimdi şu en başta e, çektiğimiz bir tane yükseltme zincirinin içinden şu ipi arkaya doğru alıyorum. Şöyle şuradan da önden arkaya doğru tekrar ipimi geçiriyorum. Şöyle iç kısımda ipimi burada düğüm yapıp sabitleyeceğim. Şimdi normalde ben e, biliyorsunuz bunu her videomda söylüyorum. Astar videosu çekmiyorum. Ben sadece çanta üzerine e, tarif veriyorum. O daha başka bir uzmanlık alanı. E, ama ben bu sefer sadece bu seferlik e, diğer videoda, şimdi ben bu çanta yapımını ayrıca e, ikinci parti olarak yükleyeceğim videoyu. Burada birleştirme ve ağız kısmının nasıl yapıldığını gösterdim. E, diğer üçüncü partide de bunu yükledikten sonra da e, fermuar ve astarın aynı anda nasıl e, yaptığımı göstereceğim size. Yani bunu bir terzi gibi mi yapıyorum, çok mu profesyonel yapıyorum onu artık e, yani ben nasıl yaptığımı göstereceğim burada. Hani illa o şekilde olmak zorunda değil. Herkesin bir yöntemi var. Bu arada bu e, bakın ütülenmemiş hali. Hatta şimdi ben e, ütüleyip de geleceğim. Bir farka bakın. Yani şu an videoda belli oluyor mu bilmiyorum. Şuralar böyle şey, hafif böyle ağzı bükülmüş durumda falan. Kağıt ip e, bu şekilde çalışılıyor maalesef. Yani maalesef demeyelim, çok şık ve güzel bir e, çalışma bence. Kağıt iple çalışmayı ben çok seviyorum. E, bu böyle bir emek istiyor yani, ütülememiz gerekiyor. Şu alt kısmına bakın, sadece sizde olmuyor. Bende de oldu. Şuralarda mutlaka bir, şurada ve şurada Mutlaka bir içe bombelenme oluyor. Artık onu e, mümkün olduğu kadar e, verdiğim püf noktaları kullanarak azaltmaya çalışacağız. Şimdi ben bunu hemen ütüleyip geliyorum. Farka bakın. Evet, şu an ütüledim. Şu ağız kısmı falan da istediğim düzlükte oldu. Ee, size de tavsiye ediyorum. Şimdi e, ben bunu yükledikten sonra e, astar videosunu da kısa bir zaman içinde yüklemeye çalışacağım. Kolay gelsin size. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Keyifli örgüler. E, abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere.